Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sağ olun. Ee, evet, evet arkadaşlar. Vallahi e, dediğim gibi yani e, şimdi evet, evlen düğününde göbek atak. Tabii arkadaşlar haftaya evleniyorum. Hepinizi davet ediyorum düğünüme. Biliyorsunuz Kemal erdi yaş artık. Kocaman adam olduk maalesef. Erdi artık Kemal'e. Ee, yengeniz de e, şey şu anda kına gecesinde. Ee, önümüzdeki hafta inşallah sizlerle tanıştıracağız. Hepinizi bekliyoruz düğünümüze. Evet. Başka ne vardı? Evet. Emre Geniş soyadına koyayım. Ee, neydi? Bursa maçı bugün izlemeyeceğim mi? Yok, ben Bursa maçını izlemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ee, ben artık maç izleyemiyorum. Yaşım büyüdü. Ee, otuz üç yaşında oldum ben artık. Maç, futbol falan o tarz şeyler geçti artık. Çocukların yapacağı şeyler arkadaşlar. Ben büyüdüm yani. Amca oldum, dede oldum. Kemale erdim artık. Bakın elim ayağım tutmuyor. Bastonla geziyorum. Evet. Öyle mi? Ha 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 ha. Ha ha ha. Evet, evet, evet.